Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aktaşkaya, bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla oldukça dikkat çekici bir isim. Özellikle son altı derecesinde birincilik elde etmesi potansiyelini ortaya koyuyor. Şanverdi, sekiz numara, sürekli olarak üst sıralarda yer almasıyla bilinen bir başka yetenek. Bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceği düşünülüyor. Niğbolu, üç numara, tecrübeli yaşının getirdiği avantajla her zaman sürpriz yapma yeteneğine sahip. İyi bir start alırsa, yarışa ortak olabilir.
Mister Gold.
bir numara, bu atın genetik yapısı oldukça güçlü. Babası uluslararası arenada tanınmış bir at. Jokeyinin tecrübesi de göz önünde bulundurulduğunda büyük bir potansiyele sahip.
Scargiver.
üç numara, son dönemlerdeki antrenman performansı dikkat çekici. Koşacağı pistte de iyi bir performans sergileyebilir.
Ninja.
iki numara, antrenörüyle olan uyumu ve geçmişteki yarış deneyimleri ile dikkat çekiyor. Pes etmeyen yapısıyla öne çıkabilir.
Nobel Star.
bir numara, son yarış performansı oldukça etkileyici ve pistteki yeteneği ile dikkat çekiyor. Uzun mesafelerdeki yarışlarda gösterdiği performans, kazanma şansını artırıyor. Vermiturex, iki numara, son altı yarışında kayda değer bir gelişim gösterdi ve bu formunu sürdürebilirse finişi önde görebilir. Güçlü bir jokey ile yarışacak olması da avantaj.
Laureate.
üç numara, pistteki performansı ve antrenörü ile uyumu, yarışlarda dikkat çekici sonuçlar almasını sağlıyor. Hızlandırma yeteneği ile son metresinde avantaj yaratabilir. Zelixi, altı numara, son yarışlarda gösterdiği tutarlılık ile öne çıkıyor. Hızlı başlangıç yaparak liderliği alması durumunda sonuna kadar o pozisyonu koruyabilir.
Karim Bugra.
bir numara, ilk yarışında etkileyici bir performans sergileyen bu at, hız açısından oldukça yetenekli, jokeyinin de deneyimli olması, yarışta ona avantaj sağlayabilir.
Twin Flame.
üç numara, geçmişteki koşularında gösterdiği potansiyel, bu yarış için en iyi adaylardan biri olmasını sağlıyor. Performansı ve kondisyonu onu öne çıkarıyor.
Goosebumps.
beş numara, son hazırlıkları oldukça başarılı geçti ve pistteki performansı umut verici. Rakipleriyle karşılaştırıldığında iyi bir çıkış yapabilir.
Goldflower.
altı numara, son yarış performansı oldukça etkileyici. Öne çıkma potansiyeli yüksek ve ciddi bir şekilde dikkat çekiyor.
Ginny Weasley.
beş numara, geçmişteki başarılı dereceleri ile iddialı bir konumda. Yarıştaki formunu koruduğu sürece üst sıralarda yer almaya aday. Herkhan Star, sekiz numara, son altı yarışında gösterdiği tutarlılık, onu yarışın potansiyel kazananlarından biri haline getiriyor. Dejavu, dört numara, daha önceki yarış deneyimi, bu yarışta avantaj sağlamasına yardımcı olabilir. Dikkat edilmesi gereken biri. Kahramanoğlu, dört numara, son yarışlarında üst üste başarılı dereceler elde ederek göz doldurdu. Hızlı başlangıç yapması durumunda avantajlı bir konumda olabilir. Gürbüztay, üç numara, sıkı mücadelelerde kazanmayı deneyen bir performansa sahip. Hızlı koşulara uyum sağladığında ön plana çıkmayı başarabilir.
Efla.
iki numara, son dönemlerdeki tutarlı performansıyla dikkat çekiyor. Yetenekli jokey ile birlikte en iyi sonuçları almak için mücadele edecektir.
General Briella.
bir numara, son performansları oldukça dikkat çekici. Daha önceki yarışları üst sıralarda tamamlayarak formda olduğunu kanıtladı. Şansının yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bosetti, yedi numara, son yarışındaki birincilik, bu atın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Büyüyen bir form grafiği ile sahaya çıkıyor. Doruk'un Ayazı, bir numara, bu yarışta son altı koşusunda sergilediği performans ile dikkat çeken ve iyi bir jokey ile desteklenen bir seçenek. Handikap puanı da yarışın zirve isimleri arasında yer alıyor. Halit Bey, altı numara, son koşularında elde ettiği bir derecelerle formunu yükselten bir isim. Hızlı start alması halinde bitişe yakın bir konumda yer alabilir. Tunç Yılmaz, iki numara, son altı koşuda gösterdiği istikrarlı performansla potansiyeli yüksek olan bir at. Farklı bir pistte de iyi bir sonuç alabilir.
Delhi Turbo.
beş numara, istikrarlı bir puan performansına sahip olan bu at, iyi bir koşu geçirme potansiyeline sahip. Dikkate alınması gereken faktörlerden biri.
Love Action.
iki numara, son altı yarışındaki performansı etkileyici. Sürekli olarak üst sıralarda yer aldı. Hızlı başlanış yapabilirse, önde kalması muhtemel.
Captain Marshall.
bir numara, dengeli bir şekilde koşmayı seven bir at. Son yarışlarında pozitif bir ivme yakaladı. Dikkat edilmesi gereken bir isim. Phyllis Ventus, beş numara, hızlı ve enerjik bir başlangıç yapması durumunda beklenmedik bir sonuç elde edebilir. Geçmişteki dereceleri onu yarışın sürprizlerinden biri yapıyor.